Ee, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Don't Be Afraid the First Toy oynayacağız. O zaman başlayalım. Yanımda bu arada arkadaşım var. Ömer. Onunla beraber oynayacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet, böyle bir kutudayız. Bir kutudayız. Herhalde hapsolmuşuz. Bakalım ne olacak.
What is this?
Aa, bu ne?
Is this really for me?
Bu gerçekten benim için mi?
Hmm. Jamie the Guitar Boy.
Tamam, sanırım siz anlarsınız. Ben çevirmeyeceğim.
Oh, <laughs> Theodore, beautiful work. Thank you.
Bize bir şeyler diyor burada bir psikopat.
How beautiful you are. Oh, excuse me. Where are my manners?
Maske takıyor ya gıcık.
My name is Mister Franklin. I can't wait to start playing.
Dediğim gibi arkadaşlar, e, bilgisayardan video çekmeye başlayacağım demiştim. Şimdi işte dediğim, gördüğünüz gibi bilgisayardan çekiyorum.
Your body is so smooth. Beautiful little dimples. It seems you are eleven, twelve years old. Hmm. Why are you so quiet?
Evet. Bir şeyler bir şeyler diyor.
I see. A mortal without voice functions. Relax. You will speak again. You will speak like you've never spoken before.
Oo. Evet, bize bir şeyler yapacağı belli. Buradan kaçmalıyız zaten.
Sit here and wait for me. Oh, and don't be afraid.
Evet. Oyun başlıyor. Bu arada arkadaşlar Don't Be Afraid bir e, korku oyunu. Size söyleyeyim. Yani fark etmişsinizdir de. Yani şey, bilgilendirme yapayım dedim az bir şey. Neyse, başlayalım o zaman. Evet, şuradan bir ses çok yüksek gibi. Sesi kıssam mı? Ya da dur, çok yüksek gibi değil. Evet, şuradan. Ha, doğru. Şeyle. Sol tıkla bir şeyleri kullan diyor. Evet, buradan şey yapacağız. İpleri çıkartarak Dolabımızı açacağız. Çok ses çıkardık be. Evet. Buradan çıkmalıyım. Gitar var. Aa, bizim oyuncağımız. Benim tavşanım neden burada? Evet. Bakalım. Ee, anahtar bulduk. Tabii ki de. Acaba nerenin anahtarı? Dur şuradan anlatımını gösteriyor. Evet. Umut ediyoruz en azından. Aa, güvenli, güvende hissediyormuşuz. Tavşana sarılınca. Ee, şuradan açalım. Allah. Jump scare çıktı. Oo, bir aile resmi. Dur şuradan settings'ten bir ayar yapmam gerekiyor. Tamam. Apply dedik. Şimdi. Tamam, back to the game. Bu arada arkadaşlar bu oyunun demosu eğer ne yani soruyorsanız. Ee, bu ne ya, mankenler var garip garip. İşte bu oyunun demosu. Tam sürümü daha çıkmadı diyebiliyorum. Burada bir koltuk var. Ha, burası e, çıkış olmalı ama tabii ki de kilitli. Şimdi bunun anahtarını bulacağız. Nerede bizim anahtarcığımız? Evet. Burada bir aa, tornavida. Bakalım. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Şuradan tools. I can use it to move, remove things. Bir şeyleri sökmek için kullanabilirim. Güzel. Evet. Oo, burada bir kanlı duvar var. Çok garip. Allah. Bizim kardeş korkuyor. Gitsem mi? Ya yok, gitmeyeyim. Korkuyor bizim kardeş. Allah. Mankenler geldi. Bu mankenler bize bir şey yapmıyor değil mi? Tamam, yapmıyor bir şey. Evet. Oo. Burada da bir oda açılmış. Bakalım. Bir mum var. Ee, ışık olmadan hiçbir şey göremezsin. Bazen ee, e, neydi? Mumun e, sönebilir. E, yani dikkatli ol. E, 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 etrafta şeyin var mı diye bak. Mumun var mı diye. You can carry one handle, one candle at the time. Evet, bir tane mum taşıyabiliyormuşuz sadece.
Allah. Işığımı nereye koydum diyor. Bir dakika. Bir şeye bakacağım. Tamam. Şimdi şuradan bakalım. Şuraya gidelim. Allah. Bir şey yok. Tamam. Işığımız var. Güzel. O zaman oraya gidebiliriz şimdi. Bu ne? Ne yapıyor? Tamam, yanından geçeyim. Lan. Lan mumu söndürdü. This man can will blow my candle. Şuradan yeni bir tane mum almalıyız. Heh, tamam. Neyse. Şuradan aa, hızlı koşuyormuşuz be. Şimdi bunu mumu söndürmeden aha şuradan geçeceğiz. Çok kolay. Tamam, şimdi bu kanlı duvar açılacak mı? Ne yapacağız? Ha tamam. Güzel açıldı. Şimdi o kamera var. Bu bizi izliyor herhalde de. Gelmiyor buraya. Allah, bu ne? Bebek var burada. Oo, bebek kardeşimizi. Bebeği çektiler. Bakalım burada bir şey yok, tamam. Bu da farklı diğerlerinden, kanlı kanlı nedense. Evet, grafikler düşük maalesef ki arkadaşlar. Ee, çünkü bilgisayarım o kadar iyi değil. İnşallah yeni bilgisayar alırım. Oo, bizim kardeş gülüyor. Evet, şimdi şuradan. Aa, burada bir kağıt var. Franklin, I found something that might interest you. Seni e, şaşırtabilecek bir şey buldum. E, hello the mountain, e, bir şeyler diyor da. Şimdi okumak istemiyorum. Zaten bazı bilmediğim kelimeler var. O kadar da İngilizcem iyi değil yani. Size söyleyeyim. Bakalım. Burada bir tane daha kart var. Yani, yani kağıt. Franklin, we are still waiting for a response. Evet, bir şeyler diyor. Oo, bu ne lan? Ağlıyor mu bu? Neyse, hiç bakmaya gerek yok. O da bize bakacakmış gibi. Evet, burada şeyler var. Lan bu ne? Locked, kilitli. E, bir dakika, biz şimdi bu gardı... Allah! Bize bakıyor. Bize bakıyor. Ya jumpscare falan yapar. Neyse ben gidiyorum ya. Ben gider. Neyse. Birazdan gidip yine bakacağım da. Allah. Bu ne lan, arkamızda çıktı bize şey yapıyor. Ne yapıyor bir de arkasından? Bu biraz sapık bir oyun. Ne derse. Şimdi gidip yine bakayım. Bu kardeş hala bize mi bakıyor? Lan gitmiş. Vallahi billahi gitmiş.
Abi yok, jumpscare falan yapar. Mecbur girmeliyiz. Bismillah. Ah tamam. Bir şey yok, tamam. İyi durumdayız. Tornavidayla balığın kafasını al. Ona bırakma, bir şey ver. Ha, anladım. Tornavidayla balığın kafasını alıp şu benim değişik olan manken <laughs> dediğim, e, şey yapacağız. Şimdi şuradan gidelim. Evet, bakalım burada değişen bir şey yok sanırım. Dermişim. Oo, şimdi burada yapıyor bizim psikopat kardeş. Evet, şuradan arkasından geçelim çünkü bu bunlar bazı mankencikler mumuzu mumu muzumu nedir ya, muz mu tutuyor dedim. Neyse işte mumumuzu söndürüyor. Her neyse şuradan geçelim. Heh, tamam, mumu sönmeden güzelce gittik. Her neyse devam edelim. Bir dakika. Bu arada ilk deneyimim, o yüzden bazen bilmiyorum yani ne oluyor. Kayıt duraklatıldı mı bilmiyorum mesela. Neyse. Şimdi şuradan gidelim. Ha, buraya niye geldim ya? Cidden buraya niye geldim? Ha, balığın kafasını alacaktım. Neyse. Evet, şuradan balığımız. Kesin arkamızda bir şey çıkacak da. Neyse. Bakayım. Bu ne ya? Evet, evet, evet. Ne akıllı bir çocuk diyor.
İki bir.
Evet. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan. Biraz sorun çıkmış olabilir. Üzgünüm. Bir dakika. Bu burada yoktu bu kardeş. Selam. Üstümüze falan mı zıplayacağım? Neyse. Buna daha fazla bakmayalım. Gerçekten bize bakıyor. Arkadaşım da öyle söylüyor zaten.
Cidden lan bize bakıyor.
Ha. Nereye giderse bize bakıyor. Neyse.
Harbi lan.
Evet arkadaşlar.
Oğlum çok sapıkça lan. Mankenler niye böyle yapıyor?
Duydu, duyduğunuz bu arkadaşımın sesi. <laughs> İlk kez duyuyorsunuz da. Neyse. Ee, oo, biraz zorlaştı. Dur şuradan. Şuradan geçsem. Oh tamam. Mumumuz sönmedi.
Ben de diyorum niye oradan geçmiyor?
Heh, tamam. <laughs> Cidden. Evet, şimdi kesin bu balığı koyunca bak bir şey olacak. Kesin bak. Bak bir şey olacak.
O kesin zaten oğlum. Kesin istiyor.
Allah. Bak dedim, mumumuz söndü. Allah tövbe. Ya bize arkadan.
Bu mankenler de F NAF'taki gibi animatronik gibi değil mi ama?
Aynen ya.
Ama değil.
Allah. Etraf iyice karardı. Dur dur, ben yeniden gidip şuradan bir mum alacağım. Hayır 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 hayır.
Bence de.
Hiç hiç uğraşmak istemiyorum. Hayır hayır hayır. Karanlığı sevmem.
Evde mum var gibi değil mi?
Bu kardeş de bizi izliyor. Allah tövbe.
Ne oldu lan? Ben hiçbir şey görmedim.
Kapı kapandı. Şu hani en son geldiğimiz yer var ya.
Ha, kapı, ben de jumpscare falan çıktı ama nerede ben göremiyorum diyorum. Kapıyı gördüm de.
Neyse. Şuradan. Oh. Kapıcık kapandı. Neyse.
Hayda.
Evet. Bir şeyler olacak.
O kesin oğlum. Korku oyunu diye boşa mı diyor?
Yani. Aslında aha. Buraya da bir koymuş. Kesin bu şey, e, bizim e,
Çok yanlış anlaşıldı bana.
ne?
Çok yanlış anlaşıldı diyor.
Bizim şey <laughs> ya. Bizim e, şu en başta gelen abi bu mankenleri koy.
Oha lan, kadını tutuyor.
Cidden lan bo boğa. Bırak lan kadını.
Gerizekalı manken. Kadını niye tutuyor?
Ha. Ee, şey. Aha bir tane daha kanlı var. Burada kanlı duvar yoktu lan.
Niye kan olmuş orası acaba?
Evet, oradaki annemize hiç bakmak istemiyorum. Aa, kapı açılmış.
Annemize mi?
Annemize dediğim yani şuradaki babaanne var ya. Diyen böyle.
Diyen bir babaanne.
Evet valla hiç bakmak istemiyorum. Bu mankenler de bize bakıyor.
Bu man bu mankenlerden nefret ediyorum.
Bu ne lan?
Oyundaki mankenlerden nefret ediyorum ya. Çok ayıp.
Allah bebekçik. Aa, anahtar.
Aa, bu oyunun fotoğrafındaki bebek değil mi?
Allah. Allah kesin geliyor ya. Dur diyor. Kesin geliyor, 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 geliyor. Bak geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Lan havada bebek de var.
Oğlum oyun, oyun fotoğrafındaki bebek değil mi yalnız ya?
Allah şeyim söndü de neyse. Abi umurumda değil. Hayır, çıkmak istiyorum. Sadece çıkmak istiyorum. Oh. Sen sadece bir çocuksun. E, dikkat et. E, sen e, uyanıksın. Dikkat et. Ne yapalım kardeşim? Burada adamdan kaçıyoruz.
Bak demiştim sana oyunun fotoğrafındaki bebek diye.
Evet.
Dudağa bak lan. Dev gibi dudağı var bebek.
Ha. Alnında da bir çizikler falan. Ee, Bodrum sandığımdan daha yüksek.
Bebeği de bulmuş ki helal olsun o adama.
Bodrum e, sandığımdan daha yüksek. Buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım.
Bak bebek de manken. Ben biliyorum böyle bir şey değil.
Neyse. Güvendeyiz sanırım.
Sen ne üfleyip duruyorsun? Mumumuz yok. Ne ayaksan?
Bu manken nasıl üflüyor? Asıl onu sormam gerek soruları.
Aynen. Oraya bir makine falan koymuş herhalde.
Yok FNAF animasyonu manken değil. Değil mi yani?
Bu ne lan? Aa, çıkış. Vallahi çıkış.
Evet, bence yüzde yüz.
Allah. Arkada bir şey var. Bak duydum. Bu e,
Bir bak bir bak bir bak ya.
açılmıyor ki.
Yok lan bir şey. Hiçbir şey yok.
Hayır, arkadan e, tıklatma sesi geldi. Duydum.
Ya onu ben de duydum cidden ama hiçbir şey yokmuş.
Bu e, çıkışa giden yol olmalı. Bir e, şey bulmalıyım.
Kapıyı falan tıklatmıştır belki.
Bir anahtar. Evet. Acaba neden? Neyse. Bunlar gerçek insan herhalde. Manken olamaz aynen. Tövbe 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 tövbe. Bu oyun sapık ya.
Geliyor mu acaba oradan ya?
Vallahi sapık.
Ne lan?
Geliyor olabilir vallahi.
Kesin kesin.
Sessizce gidelim, ne olur ne olmaz. Bu ne? Selamun aleyküm kardeş.
Dur
Lan bu abi ne yapıyor lan?
Hareket ediyor lan. Man manken nasıl hareket ediyor ben anlamıyorum.
Selam. Allah. Allah Allah Allah.
Demek ki şu anda bunu anlamış oldum. Mankenler aslında ölü değilmiş buradaki bu oyundaki mankenler.
Ses çıkardı lan. Bir dakika. Bizim abi gelmesin. Ses çıkardı bu.
Bu arada Baran aslında bu oyunda sanırım şey o mankenle hareket etti ya şeyde.
Hı.
Hapisteki sanırım mankenler canlıymış. Bunu keşfettim.
Aynen. Franklin bu nerede? Franklin. Zaten bizim abin abi.
Ya yok ne ya.
My name is Mister Franklin diyordu.
Okuma oğlum hiç alma bence.
Neyse aynen.
Lütfen alıyorum. Madem okumayacağım böyle bakayım.
Allah, kesin bir şey geliyor. Bak.
Bu ne lan? Bir dakika bir dakika arkanı dönsene. O ne? Şu.
Bu.
Şu yeşil ışıklı şey. İçeride bir adam var. Banyo mu yapıyor? Ne yapıyor?
Tövbe, ne diyorsun abi? Dur, bu ne? Aha.
Bir de banyo yapıyor deyince neden öyle bir tepki verdim ki?
Çok karanlık, korkuyorum diyor.
Banyo yapmak yasak mı?
Dur. Bu ne? Maybe I can see him stop blowing. Bunun şeyini neydi? <laughs> Şeyini niye diyorum? Ee, bunu işte söndürmekten şey yapabilirim. Ee, bunu acaba şansa bak, tam da kafasına dokundum. Bir şey çıktı. Yeni task mı?
O ne lan?
Yok, task başka. Bizim abi gelebilir. Ben pek güvenmiyorum.
Bizim manyak Franklin abimiz. Bu ne oğlum? Tahtadan ışık çıkıyor. Çok manyak.
Bu ne lan?
Acaba ne?
Acaba.
Canlı bir manken. Çok manyak.
Ben oyun sana hiç güvenmiyorum ya. Bu ne?
Oğlum az önce o şu sağ taraftaki mankenin kafasını da vur.
Çarpı. Ah.
Oradan eli olmadı.
Uy. Kafasından bir çanta çıkardık.
Bizim abimiz gelebilir. Buradaki abi gelebilir.
Evet, ben şuradan hemen koşup şu işimi halledeyim. Ben çıkacağım zaten buradan. Abi bana hiç dokunma.
Bizim abi gelecek bence.
Ben emin değilim.
Abi sakın gelme, tamam mı? Beni biliyorsun sakın gelme. Beni seviyorsan sakın gelme.
Şuradan. Heh, şimdi bok üfle.
Peki adam niye bizi kayıp sürekli?
Bir dakika lan.
O kadar bizi kaçırmış, manyaklık yapmış.
Bu bizi üflemekten kurtarmaz ki. Şurada da şey var da. Bilmiyorum, oyun hatası.
Şey vardı deyip duruyorsun ya. Niye çocuğu?
Ya işte konuşmaya üşeniyorum.
Aferin.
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 Aferin. Bu oyunda zıplayamıyoruz lan. Keşke zıplayabilsek. Ama zıplamaya ihtiyaç
Burada az önce kol oynadı bu arada buraya ilk geldiğimizde.
Arkadaşlar bu arada e, oyunun full full e, şeyini neydi? Yani niye hep şey diyorum, neyse. İşte full e, sürümünü oynamamızı istiyorsanız like gelsin. Yani bu kadar kolay, like atacaksınız. En az elli like gelirse değil mi Ömer? En az elli like gelirse yani <laughs> biliyorum haklısın da neyse, e, şey gelmez de yani tamam hadi otuz diyelim o zaman. otuz daha fazla. Tamam ya da en az on iki gelsin. Ama oyun paralı. Onu da almamız sıkıntı olabilir de. Neyse. Şuradan ben bir şeyi alayım. Zaten mumu buldum.
Baran kaç kez şişeydi acaba bu? Başlayalım.
Abi, abi, abi geliyor ya. Bağırdı. Kesin abi geliyor. Abi geliyor. Abimiz geliyor. Abicik geliyor.
Bir de biz anahtarı aldığımızda adam gökten nasıl geliyor acaba? Allah bilir nerede. Bu manyak bu adam.
Ne yapıyorsun?
Duruyor. Geri zekalı. Sanki yapınca kurtulacağım.
Aa. Ee, birisi e, şey e, neydi? Kapıyı şey yaptı.
Ne yaptı?
<laughs> Ama kim? Bu benim şansım olabilir. Aha, sanırım kaçacağız.
Lan bu mankenlere de yazık lan.
Franklin.
Madem almışsın adam gibi.
Franklin abi orada mısın? Aa, ben gitmeye korkuyorum ya. Allah! Franklin abicik geçti.
Ne oldu? Franklin abi miydi o?
Dur, onun arkasından gidersen belki beni görmeyebilir.
Oradan gidiyoruz yani. Dolanıyor mu?
Sanırım. Dolanıyor. Aynen etrafı dolanıyor. Bu bizi kovalamıyor.
Yine benim banyo yapıyor dediğim yere geldik sanırım.
Aa, ben şuradan direkt... Aa! Çıkış şey olmuş. Açılmış. Allah. Kaç kaç kaç. Oo. Kurtulduk. Lan bu ad insan mı? Gelmeyeceğim lan. Gelmeyeceğim. Sana ne? Diyene bak. Çok yaramaz bir çocuk oldum. Bir dakika. Burada da abi var. O abi değil mi? Franklincik var.
Franklin mi?
Mecbur gideceğiz sanırım. Allah.
You couldn't sit still, could you?
Aha. Oturamadın diyor. Aha. Vurdu bize. Tak kafamıza geçirdi.
Öleceğiz yüzde yüz.
Aa, bitti mi? Ee, Cemi için oyun bitti.
E, her gün çocuklar kayboluyor ama e, şu anda David sana yardımına ihtiyacı, ihtiyacı var. E, ka-, kabus Oktober iki bin yirminin, e, Ocak ay, ocağın birinde başlıyor.
Ne?
Oo, bizim kardeş öldü be. Oha, yeni oyunun şeyi. Arkadaşlar tam sürümünün, e, fragmanını gösteriyor. Fragman veya işte bilmiyorum. Allah. Yeni oyun bayağı iyi gözüküyor ha. Oo, Charlie var lan.
Bundan daha iyi oyun Charlie mi?
Ha, Allah.
Karakter vardı. Pennywise, Slender, The Arrival hepsini birleştirmiş koymuş oyunun içine video.
Aynen. Bu ne lan? Bebekler bakıyor. Abi yeni oyun çok zor olacak, sana söyleyeyim. Yeni oyun çok zor olacak. Vallahi. Bence yeni oyunu bitirebilir miyiz? Ondan bile şüpheliyim yani. Back to main menu.
Bence bitiremeyiz. Ya ilk günde bitiremeyiz. Bence çok iyi.
Tabii ki de bir günde kocaman oyunu bi-, bitireceğimizi sanma. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadardı. İzlediğiniz için
Maske bu arada menüdeyken hep bize yaklaşıyor. Ben şu an onu fark ettim.
yemin et.
Ben ilk defa oynuyorum bu.
Neyse. Ee, arkadaşlar dediğim gibi videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, ve oyunu korkunç bulduysanız yorumları da yazmayı unutmayın. Neden bilmiyorum.
Maske niye bize yaklaşıyor?
Ya ne diyorsun abi ya?
<laughs>
Ya işte kamera abi, kamera. Çok mu komik? Neyse.
Yalnız bu adam çok uzunmuş ya, ben onu fark ettim.
Ha, bayağı uzun lan. İnsan normal.
Orada kafamıza vur, kafamıza baltayla mı ne, balta mıydı görmedim tam da. Bize vur, bize vuracakken işte çok uzun gördün mü?
Balta balta.
Aradan bence iki metre olur.
Arkadaşlar bu arada bu arada size bir şey daha söyleyeceğim. Ee, neydi? Bu oyunda gizli bir oda varmış. Duyduğuma göre Steam'de baktım, başarılarda da var gizli odayı bul diye. Arkadaşlar eğer yorumlara çok isterseniz, çok yazarsanız gizli odayı bulmaya çalışacağız, değil mi Ömer?
Hı hı.